Böyle kolunu kaldırınca çınlıyor mu?
Evet.
Ha? Ne oluyor burada? Remzi, hani evi süpürecektin, şu hale bak.
Kulağım çınlıyor Kadriye. Muayene oluyorum.
Peki böyle yapınca çınlıyor mu?
<laughs> Evet.
Hmm, çan tahlili sonuçlarınız gelmiş. Kulağınızda yoğurt birikmiş.
Çan tahlili mi? O ne?
İşte bu. Çan.
Mahalleli çok stres altında arkadaşlar. Bir şey yapmalıyız.
İyi de başkanım niye burada toplandık?
Vatandaşın baskı altındayken onların halinden anlamak için. E ne yapalım? Söyleyin fikrinizi.
Daha fazla ağırlık takalım.
Mahalleliyi diyorum.
Luna Park'a yollayalım. Dönme dolaba binsin bütün mahalle.
Bütün mahalleyi taşıyacak dev bir dönme dolap yapmaya başlayalım o halde.
Efendim paramız bitti, yapamayız.
Nasıl bitti? O kadar parayı ne yaptık?
Spor salonuna kayıt olduk hep beraber.
Neyse, yükle ağırlığı o halde. Benim aklımda başka bir fikir var. Ah! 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 Ah!
Koşun koşun koşun. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Koşun.
Hadi yetişelim.
Tüm şehir oynayacak. Harika olacak.
Tüm şehir oynayacak.
Remzi, Meltem Başkan mahalleli stres atsın diye tüm şehri oyuna çağırıyor. Kulaktan kulağa oynayacağız. Siz de gelin.
Sağ ol canım. Benim kulak doktoruna gitmem lazım. Siz oynayın.
Hobarey!
Oo, dur Necati, yanlış yöne koşuyorsun.
Yürüyen merdivenimi buraya park etmiştim. Deh Yadigar, deh!
Hadi başlayalım. Herkes hazır.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Ay durun, daha başlamadık.
Hı? Durun, daha başlamadık.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Evet, cümleyi söylüyorum.
Evet, cümleyi söylüyorum.
E buraya hiçbir cümle gelmedi.
Hmm, hiç mi gelmedi?
E bir otobüs kartı geldi sadece.
Öyle kartımı yollamıştım, geri dönmedi.
Pekala, daha basit bir şey deneyelim.
Bir kelime olsun.
Tamam, kelime şu. Sohbet.
Gofret.
Gofret.
Gofret. Gofret.
Al işte Tanju. Kulağında sorun mu var senin?
Hı hı. Evet, kucağımda odun var.
Sırf bu espri için ormandan kalktım geldim. Taksi ücretimi bile ödediler.
Karnet.
Market.
Omlet.
Ee, yanlış da olsa bir kelime bile gelmiyor bana. Bir dede geldi sadece.
Ön tarafa dede yollamıştım, geri dönmedi.
Arkadaşlar, kulaktan kulağa gibi basit bir oyunda kaybedemeyiz. Bu mahallenin bir galibiyete ihtiyacı var.
Merak etmeyin. Benim bir fikrim var. Sıranın sonuna kameralı araba yollayacağız. Böylece sorunu göreceğiz. Evet. Sıra düzgün görünüyor. Aha. Ha? Sıkıntı Necati miymiş? Ha, yok. Çorba ısmarlamış sadece. Uzun yol molası. Evet, her şey normal görün. Ha? Görüntü bozuluyor. Ah, ah, sinyal kesildi.
E belki çok uzaklaştığı içindir.
Sanmıyorum. Bu cihaz uzaydan bile sinyal alır. Bak.
Tamam da niye alıyor? Bu kadar da sinyal almasın ama.
Mahalleli daha da stres oldu. Sıranın ortalarında unla yumurta birbirine girmiş. Lavaş çıkmış. Sıranın sonlarına doğru da sinirli bir adam oyunu bırakmak isterken oyunu bırakmış. Suratına bakın. Merinos merinos bakıyor.
Bize sıradan haberler okuma.
Öyle ya da böyle bu oyunu bitirmemiz gerek.
Hıh! Sihirbazlık güçlerimizi kullanalım. Cumbureyo Fifoto.
Ee Tanju, ne işe yaradı?
Hıh! Helikopter sihri yazmışım yanlışlıkla. Pata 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 pata.
Sen uyanınca ilk ne yaparsın?
Ee, televizyonu açarım.
Yanlış. Yatağını toplarsın. Elendin.
Ha? Ne yapıyorsun?
Sıradaki tüm yaramazları eliyorum. Belki onlar bozuyordur oyunu. Sen uyanınca ilk ne yaparsın?
Ee, yatağımı toplarım.
Yanlış cevap. Doğrusu gözlerimi açarım olmalıydı. <laughs> Elendin.
Baba, sorunu buldum.
Hah, neymiş? Neymiş?
İşte.
Aa, kapat şunu, çok korkunç.
O değil, o değil. İşte bu. Kulaktan kulağa oynandığı sırada uzay zaman yarığı açılmış.
Abarotti!
Aynen öyle, Abarotti! Sıradaki bazı kişiler yolladığımız cümlelerle birlikte bu yarıktan içeri düşüp kayboluyorlar.
Abarotti! Abarotti! Kızım, şimdi ne yapıyoruz?
Cümle gibi kulaktan kulağa ilerliyoruz. Biz de yarıktan içeri düşeceğiz ve sorun neyse çözeceğiz.
Merket'in kafası leblebiye benziyor.
Dedikodumuzu yapmayın bari. Ha? Ha? İşe yaradı. Aa, siz nasıl geldiniz buraya?
Ben otobüse binmiştim. Durağımı kaçırınca burada buldum kendimi.
Hmm, bu duvarlar hareket ediyor. Hatta ses çıkarıyor dokununca.
Ay bir dakika. Bu, bu ses, bu renk, burası, burası Remzi'nin kulağı.
Doktor hanım, içimde bir şeyler bağırıyor sanki.
Hmm. Kulağınızda olmaması gereken nesneler var gibi ama net görünmüyor. En iyisi dışarı çıkarmak.
Ha? Ne yapıyorsunuz? Hazırlanıyoruz. Duymadınız mı? Bizi çıkarırlarsa eski halimize dönemeyiz. Hemen Remzi'nin beynine ulaşmalıyız.
Hiçbir şeye dokunmadan bizi takip edin. Necati!
He? Ne? Kim?
Ne saklıyorsun elinde?
Kimin elinde?
Nereden buldun? Çabuk bırak o bakteriyi Necati. Pis o pis.
Ya evde hiç bakterim yok ama.
Evde niye bakterin olsun zaten? Bırak dedim.
Pekala, orta kulaktayız. Çekiç, örs, özenti.
Ha? Üzengi kemiği değil miydi o? Özenti ne?
Ay Remzi hep aksiyon yıldızına özenir, o yüzden olmasın.
Sizi şöyle alalım işlem için. Geçin sedyeye.
Midye mi? Ah, bayılırım. Nerede? Ay, oh!
Ay, ah, ah.
Ah, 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 kuru fasulye buldum. İki tane fazla Remzi'ye. Biri benim olsun.
Böbreğim ben, böbrek.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Neyse ki beyinden çok uzakta değiliz.
Plan basit. Beyne ulaşıp Remzi'yi kulaktan kulağa sırasına götüreceğiz. Remzi'yi elden ele taşıyarak uzay zaman yarığından geçirecekler ve kısa devre yaptıracağız. Böylece her şey normale dönecek.
Ha? Ee, bir sorunumuz var.
<laughs> Benim kontrolümdesin Remzi Efendi.
Eşimi çok seviyorum. Kadriye muhteşem bir kadın.
Oynama beyinle.
Mirket şapşal.
Mirket şapşal, ev temizlemeyi çok severim.
Gelin gelin.
Ha, hı, hı, ha, hı, hı.
Dövüşüyor gibi yapıyoruz çünkü gerçekten dövüşmek çok kötü. Süper vuruş!
Ayol karşılamaya çalışıyorum ama e, beceremedim. Ay! Oh.
Mide ekşime derecesine bakarsak poğaçacının önündeyiz. Yani Remzi sıraya çok yakın.
Ama elden ele götürmeleri gerekiyor Remzi'yi. Nasıl yapacağız?
Tırmanıp beyni kontrol edeceğim.
Ay çekil!
Tutamıyorum.
Zamanımız yok. Kulaktan kulağa beyne kadar mesajı iletmemiz lazım.
Pekala, bir defa olsun şu oyunu kazanalım. Ön loba dokunun.
Necati, dün mopa şaşırtman lazım.
Ne? Bu lömpencede uçan tekme demek.
Al bakalım, al.
İlerletelim.
Lütfen ama kulak
Oyunu kazandık!
Ah, ah, neler oluyor? Aa, kulağım artık çınlamıyor.
Herkes burada mı?
Durun! Samet! Samet yok! Remzi'nin içinde kalmış.
Hebe, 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 hebe.
Aa, oh, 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 oh.